Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girdi. Tabii doğal olarak Millet Meclisi tatile girdi ama bizler milletvekilleri olarak şehirlerimizdeyiz. Pazartesi günü akşam üzeri geldik. Salı ve çarşamba, bugün de çarşamba, çarşamba gününden itibaren de vatandaşlarımızın hal hatırını soruyoruz. Esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Taziye ziyaretlerinde bulundum. Bu iki ay süre içerisinde de Allah nasip ederse ilçelerimizi, beldelerimizi ve köylerimizi elimizden geldiği kadar ziyaret edeceğiz. Teşkilatlarımız zaten bizim meclis çalışmalarımızda burada çalışıyorlar, gayret de gösteriyorlar. Ama biz de Ankara ayağı tamamlandıktan sonra burada inşallah bu faaliyetlere hep beraber katılacağız. Hem ziyaretlerimizi yapacağız hem de şehrimizde yapılan projeleri takip edeceğiz. Tabii Ankara'da da yine hem mecliste genel kurul çalışmalarımız devam ettirirken hem de bakanlık ziyaretlerimizi yaptık. Şehrimizin taleplerini iletiyoruz. En son sosyal medyamızdan da paylaştık. Adalet Bakanlığımızı ziyaret ettik. Bakan Bey'den yeni adliye teşkilat binamızın yapılmasıyla ilgili talebimizi daha önce söylemişti kendisine. O da kapasite çalışmalarını kontrol ettirmişti. En son yaptığımız ziyarette de iki bin yirmi altı projesine koyalım, yatırım programına koyalım ve başlayalım diye bize sözünü verdi. İnşallah Aksaray kendine yakışır büyüklükte, yaraşır büyüklükte güzel bir adliye binasına kavuşacak umuduyla ziyaretimizi sonlandırmış olduk. Tabii personel ihtiyacımız vardı. Onu da dile, dile getirdik. Zaman zaman bu ziyaretlerimizi yapıyoruz. En son Çevre Şehircilik Bakanlığımızı ziyaret ettiğimizde sağ olsun Murat Kurum Bakanımız bize belediyelerimizin kullanması amacıyla araç, ekipman ve kilitli parke taşı ve çöp konteyneri olmak üzere toplamda hesapladığımızda üç yüz milyona yakın hibede bulundu. Cumhur İttifakı belediyelerimiz adına biz bu taleplerimizi yaptık. M H P ve AK Parti belediyelerimizin tamamı bu hibelerden faydalanmış oldu. Yine vatandaşımızın istekleri ve talepleri doğrultusunda, şehrimizin talepleri doğrultusunda gelişmesi yönünde çaba ve gayretlerimiz devam edeceğiz. Hem valimizle, hem milletvekilimizle, hem, hem il başkanımızla, teşkilatımızla, belediye başkanımızla sürekli istişareler halindeyiz. Bize gelen taleplerin takipçisi oluyoruz. Bunun yanında vatandaşlarımızdan gelen yoğun talepler var. Bunların da karşılanması adına çalışmalarımızı, gayretlerimizi gösteriyoruz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.